Dur, mikrofonumuz açık değil. Baya erken açtın. Arkadaşlar vallahi erken açtım. Ben de farkındayım ama ne yapalım?
The Bluetooth device is ready to pair.
Seviyoruz işimizi arkadaşlar. Seviyoruz yani. Heyecan var mı Espi? Heyecan. Çok heyecanlıyım. Yo ben değil yani, birisi çok heyecanlıyım yazmış. Ya salak mısın, bir şey oldu zannettik. Siz de var ya hemen ya bir şey yap, bir şey oldu zannediyorsunuz hemen yani. Bir saatin lafı mı olur? Aynen öyle, ben yayına 5 dakika kala açacaktım yayını. Yine derken açtım yani. Elif nerede karşımda? Reis baba heyecanlıyız. Çok tepkiliyim. Abi oku artık mesajımı Allah aşkına abi ya. Okudum. Raco resmi. Alt tire. Eylül'ün yanına gidecek misiniz? Bir düğün var ya, benim 27'sinde düğüne gitmem lazım. Gidecek miyiz? Değil mi yani şimdi 27'sinde düğün var. 26'sı gecesi çıksam. Gidemiyoruz arkadaşlar. Başka bir evrende. Patron çıldırdı. Aynen öyle. 5-1 Sedo. Tebrik ediyoruz. Adana 2-1 yenildi. En son öyleydi. Üzüldük Adana adına ama kuponumuz geldiği için mutluyuz. Son maçımızdı. Üst oynamıştık. Onu takip ettiğimiz için şey yapamadık. Gelemedik yayına. O yüzden Adana içeride turu geçecektir diye düşünüyorum. Biraz bu oyunda zor gibi gözüküyor ama olsun. Sıkıntı yok. Bence içeride o atmosferle beraber alabilirler diye düşünüyorum. Bir saat rötar mı olur? TikTok'ta da aç. Arkadaşlar burada bir 15-20 dakika ya da 10-15 dakika sonrasında TikTok, sonrasında şarkı, sonrasında kapanış. Mikrofon çok iyi. Bu arada mikrofon benim değil, mikrofon Elif'in. Keşke futbolcu olsaydım. Bu arada evet, yani gerçekten futbolcu olmak isterdim. İsterdim yani. Spor haberi sunuyor sanki. Şimdi türkü vakti. Puhaha. Fenerbahçe nasıl kazandı ama. Fenerbahçe'ye de teşekkür ederiz. Kuponu söylüyorum. Fenerbahçe ikinci yarı 2 gol. Beşiktaş maçından 2 gol. Adana maçı toplam maç 2.5 üst. Güzel bir orandı. Kazandık. O yüzden mutluyuz. İki yerden aynı anda açsaydın. Maalesef şu an sistemimiz buna el vermiyor. Elimizdekilerle idare edeceğiz.
Cinnet. Insta canlı bildirimi gelmedi. Mesajı yazdığımda niye başka yerlere bakıyorsun anlamadım ki. Mean Home My World. Kaç para aldın? Kanka orası aramızda kalsın ya. Öyle hani çok da şey yapmayalım yani. Ama sağlam oynadığımı düşünüyorsundur diye düşünüyorum. Olmaz olmaz seni Süper Mario neleri arıyor? Mario sevdiğimiz bir kardeşimizdi. Tek amacı bölümleri geçmekti. Hiç kimseye bir kötülüğü dokunmazdı. Kimsenin malında gözü yoktu. Çakallığı, çukallığı yoktu, hırsızlığı yoktu yani. Ama Mario'ya bir bölüm sonunu çok gördüler arkadaşlar. Çok gördüler yani. Seviliyorsun paşam. Teşekkür ederiz. İnsanlar ilk YT'den dinlesin, yayında değil. Salla kardeş, salla. Kanka Merdo şarkısını okusana. Daha güzel okuyan birisi okusun bence. Mario'ya yakıyoruz bugün de, boş yapma. Boş yapalım kardeşim, boş yapalım. Yani herkes ciddi, gergin, anladın mı? Herkes mutsuz. Bırakın burada da boş yapalım, eğlenelim yani. Aga be, bonjour. Çok yakışıklı olmuşsun bugün de, teşekkür ederiz. Süper Mario Jardel. Hayır, ilk yayında Almanya'dan selamlar. Aleykümselam. Arkadaşlar. Tadiç bugün neydi be? İzlemedim maçı. Olmaz olmaz ne zaman geliyor? Yaklaşık 50 dakika sonra arkadaşlar. Üst üste vuracağız. Olmaz olmaz. Küt küt. Paris, Fransa, alkol, sigara. Bu dörtlü. Dur şöyle yapayım. Bu dörtlü. Böyle bam, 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 bam diye gelecek böyle. Sedat benim mesajlarımı okumamaya yeminli misin? Vuns, C, S falan bir şeyler. Ne zamana kadar Fethiye'desiniz? Kanka yarın dönüyoruz. İran'dan merhaba merhaba. 55. 55 bizim. 55 bizim çilekar şarkımız ya. Gerçekten çilenin derdin timsali olabilir yani. Sen ne izliyordun o zaman? Ne zaman? Ne zaman ne izliyordun?
Alkol sigara önce gelse ne güzel olur. Alkol sigara tam böyle Eylül'de gelecek. Tam tadında böyle yani. Fransa'dan merhaba, iyi akşamlar. Kardeşim Fransa'ya da geleceğiz. Oğlum bir şey diyeyim mi? Vallahi yine gözlerim kapanmaya başladı ha. Şarkımız yayınlanacak, bizim uykumuz var ya. Böyle bir şey var mı? Story atın biraz. Abi bizim takımda bir futbolcu var. Senin ikizin sanki. O değil, bir halı saha gelmez mi ya? Bir halı saha yapalım. Şu kısmetse olur bitsin de güzel bir kısmetse olur ekibinden alayım birilerini. Karşımıza bir rakip alalım, bir halı saha yapalım. Nasıl fikir arkadaşlar? Berlin'den selam, aleykümselam. <laughs> Reels çok güzel olmuş. Sedo sende ne öneriler varmış? Bu arada o Reels'i ben editledim. Ya oturdum yapmaya çalıştım yani daha doğrusu. Perfect. Alkol sigarayı hızlı salar mısın? Alkol sigaraya güzel bir vakitte güzel bir kliple gelecek alkol sigara. Söyleseydin biz yapardık. Neyi? Yapmışsın bir şeyler. Ha şey mi? CapCut öğretelim sana paşa. Ya aslında bizim yapan official'da falan arkadaşlarımız var. O da yapmıştı sağ olsun. Ama ben dedim ki ben de uğraşayım öğreneyim dedim. Öyle yapayım dedim. Müthiş olmuş. Thanks official. No KO erkekleri yes Sedat Polat. Küt Küt de çok iyi. Aynen. Şimdi Küt Küt'e bir klip çekeceğiz. Onu yayınlayacağız. Bir 20 güne falan herhalde. Yani ne oluyor? Biz şu an 25'indeyiz. Eylül'ün ortası Küt Küt. 15 gün sonra büyük ihtimalle Paris. O zaman abi şey değil mi? Alkol sigara Eylül'ün başına falan denk gelebilir ha. Eylül'ün Ekim'in 10'u falan olabilir yani alkol sigara. Kamerayı silsene. Kamera temiz bu arada. Bir efekt yaptım. Efektten dolayı böyle gözükebilir. Bu efekt de böyle daha güzel çıkıyor. 8 yaşında oğlum bile şarkıyı ezberledi. Bekliyoruz. İşte böyle arkadaşlar. Geleceğe yatırım.
Abi mikrofon ince modunu aç. Öyle bir mod var mı acaba? Remix diyor lan, bir dakika dur.
The Bluetooth device is ready to pair.
Ses. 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 Ses gitti. Ses 1 2 3. Ses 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 ses. Ses 1 2 3 ses. Ses. Ha. S A E E E E. Ya Rabbi Elif Sedo efekti alıştırdı. Katılıyorum. E E. Yo, mixte bir şey yok. Ses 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 ses. Kalın ses, ince ses modu var. Yok. Yok, keşke olaydı. Yok. Ses ses. Biri yazmış ki Sedat kanka burnunu yaptır. Oğlum benim burnumda ne var? Bak şuradan okey, bir sıkıntı yok. Bir tık böyle hafif büyük olabilir. Şu açıdan biraz kötü. O da şuradan dolayı. Ama gayet de güzel bir burnum var yani. Kıskanma kardeşim, çalış senin olur. Arkadaşlar. Alkol sigarayı KO'nun final tarihine denk getir, güzel etkileşim olur. Aa çok iyi biliyor musun? Şş, final şey yapmayayım mı? Finalde alkol sigarayı okumayayım mı?
Değil mi?
Hayır hayır. Kısmetse olurun finalini. Bak güzel fikir ha, mantıklı, sevdim bunu. Daha hareketli parça mı olsun yoksa alkol sigara mı olsun?
Alkol sigara.
Değil mi? <laughs>
Ama şimdi oradakiler de o kadar kaliteli bir şarkını dinlemeyi hak ediyorlar mı?
Ya senin bu kısmetse olur nefretin ne? İstediğim neydi? Tek istediğim Elsed yayını. Arkadaşlar ben şimdi saat 3.15 birazdan TikTok açacağım. Oradaki canlı yayına gelebilirsiniz. TikTok kullanmayan arkadaşlar da çok da gerek yok aslında. TikTok indirmeyin yani. Çok da şey bir uygulama değil. Ama arada boş yapmak için güzel bir uygulama. Bir de videolarını falan böyle eğlenceli videolar çekmek için güzel bir uygulama. Öyle. Elif'in KO nefretine hayranım. Yayın açacağız diyorsun. Çoğul konuşunca ikiniz geleceğinizi sanıyor. Safolos çocuğum.
Bir saattir elimde telefon, ayıp yaptın. 22 demiştim, farkında mısın? Kusura bakma. TikTok yayını birlikte yapsanız ne zaman? Ya bence Elif Nuryel buradaki arkadaşları kırmaz ve TikTok yayınına uğrayabilir diye düşünüyorum ben. Bir gelip gözükebilir diye düşünüyorum. Burası samimi ama TikTok olmazsa olmaz için, etkileşim için iyi. Evet, bence de. Bu arada evet, TikTok şarkılar için iyi arkadaşlar. Yani orada işe yarayan bir platform. Ne kadar üstümüze gelseler de üzerimize oyunlar da oynasa TikTok şarkılarını PR'ını yapmak için iyi bir yer. O yüzden ne yapıyoruz? TikTok'a geçiyoruz. Belki bir Elif Nuryel de teşrif eder diye düşünüyorum yayına. Arkadaşlar sizin için TikTok yükledim, birlikte açın. Arkadaşlar ben kaçar. 3-5 dakikaya TikTok'tayız. Görüşmek üzere.